Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kitap çok güçlü, çok bilge olan Allah tarafından indirilmiştir. Hiç kuşkusuz biz sana bu kitabı gerçek olarak indirdik. Öyleyse sen dini yalnız Allah'a has kılarak ibadet et. Dikkat et! Halis din yalnız Allah'ındır. Onun dışında veliler edinenler, biz putlara sadece bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz demektedirler. Allah, görüş ayrılığına düştükleri konularda onlar arasında hükmünü verecektir. Hiç kuşkusuz Allah, yalancı ve çok nankör olan kimseyi doğru yola ulaştırmaz. Eğer Allah bir çocuk edinmek isteseydi, elbette yarattıklarından dilediğini seçerdi. Ama O bütün eksikliklerden uzaktır. Çünkü O tek olan ve mutlak güce sahip bulunan Allah'tır. O gökleri ve yeri gerçek olarak yaratmıştır. O geceyi gündüzün, gündüzü de gecenin üzerine örtmekte, her biri belli bir süreye kadar akıp gidecek olan güneşi ve ayı da kendisine boyun eğdirmektedir. Dikkat edin, O çok güçlü olan, çok bağışlayandır. O sizi tek bir canlı varlıktan yaratmış ve sonra ondan da eşini var etmiştir. Ve O sizin için davarlardan sekiz çift indirmiştir. O sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratma sürecinden geçirerek meydana getirmektedir. İşte bütün bunları yapan Rabbiniz olan Allah'tır. Hükümranlık O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? Eğer inkar edecek olursanız bilin ki Allah'ın size hiçbir şekilde ihtiyacı yoktur. O, kullarının nankörlüklerinden asla hoşnut olmaz. Eğer şükredecek olursanız bunu sizden hoşnutlukla karşılar. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. Sonunda dönüşünüz Rabbinize olacaktır. O size yapmış olduklarınızı bildirecektir. Çünkü O, göğüslerde olanı çok iyi bilendir. İnsan başı dara düştüğünde Rabbine yönelerek ona yalvarır. Allah ona katından bir nimet verince de daha önce ona yalvardığını unutur ve Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koşmaya başlar. De ki, sen inkarınla biraz daha eğlene dur. Çünkü sen cehennemliklerdensin.
O inkar eden mi, yoksa geceleyin secde ederek ve ayakta durarak ibadet eden, ahiretten korkan ve Rabbinin rahmetini uman kimse mi daha iyidir? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar. De ki, ey inanan kullarım! Rabbinizden korkun. Bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Sabredenlere karşılıkları hesapsız olarak ödenecektir. De ki, bana dini yalnız Allah'a has kılarak O'na ibadet etmem ve Müslümanların ilki olmam emrolundu. De ki, eğer ben Rabbime isyan edecek olursam, o büyük günün azabından korkarım. De ki, ben dinimi yalnız Allah'a has kılarak O'na ibadet ediyorum. Siz O'nun dışında dilediğinize tapın. De ki, gerçekten ziyana uğrayacak olanlar, kıyamet gününde hem kendilerini hem de ailelerini ziyana sokacak olanlardır. Dikkat edin, işte apaçık ziyan budur. Onların üstlerinde de altlarında da ateşten katmanlar olacaktır. İşte Allah kullarını bu şekilde korkutmaktadır. Ey kullarım! O halde yalnız benden korkun. Tağuta kulluk etmekten kaçınıp Allah'a yönelenlere gelince, onlar için müjde vardır. O halde sen bütün sözleri dinleyen, sonra da en güzeline uyan kullarıma müjdele. İşte bunlar Allah'ın kendilerini doğru yola ulaştırdığı kimselerdir. İşte gerçek akıl sahipleri de bunlardır. Hakkında azap sözü gerçekleşmiş olanı, ateşte olanı sen mi kurtaracaksın? Rablerine sığınarak korunanlar için cennette üst üste yapılmış olan ve altlarından ırmaklar akan köşkler vardır. Bu Allah'ın verdiği sözdür. Allah verdiği sözden caymaz. Sen Allah'ın gökten bir su indirdiğini, onu yer altındaki kaynaklara kattığını, sonra da onunla türlü renklerde bitkiler çıkardığını görmüyor musun? Sonra bu bitkiler kurur da sen onları sararmış olarak görürsün. Sonunda Allah onları çerçöpe dönüştürür. Kuşkusuz bunda akıl sahipleri için bir uyarı vardır.
Allah'ın göğsünü İslam'a açtığı ve böylece Rabbinden bir nur üzerinde olan kimse, göğsü İslam'a kapalı olan kimse gibi midir? Öyleyse Allah'ı anma konusunda kalpleri katılaşmış olanların vay haline! İşte bunlar apaçık bir sapıklık içinde bulunmaktadırlar. Allah sözlerin en güzelini, ayetleri birbirine benzeyen ve tekrarlanan bir kitap olarak indirmiştir. Rablerinden korkanların ondan tüyleri ürperir. Ama sonunda da Allah'ı anmakla tenleri ve kalpleri yumuşayıp rahatlar. İşte bu, Allah'ın kendisiyle dilediğini doğru yola ulaştırdığı bir doğru yol rehberidir. Allah kimi doğru yoldan saptıracak olursa, artık onu doğru yola ulaştıracak hiç kimse yoktur. Kıyamet günü yüzünü o kötü azaptan korumaya çalışan kimse, hiç güvende olan kimse gibi olur mu? Zulmedenlere kazandıklarınızı tadın denilecektir. Onlardan öncekiler de elçilerini yalanlamışlardı. Bu yüzden azap kendilerine beklemedikleri bir yerden gelivermişti. Böylece Allah onlara rezilliği dünya hayatında tattırmıştı. Ahiret azabı ise daha büyüktür. Keşke onlar bunu bilselerdi. Andolsun ki biz, düşünüp öğüt almaları için bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği vermiş ve onu Allah'tan korkmaları için pürüzsüz Arapça bir Kur'an olarak indirmiş bulunuyoruz. Allah birbiriyle geçinemeyen birçok ortakların sahip olduğu bir adamla yalnız bir kişiye bağlı olan bir adamı örnek olarak sunmaktadır. Bu ikisinin durumu bir olur mu? Övgü Allah'ındır. Ama onların çoğu bilmezler. Hiç kuşkusuz sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Sonra siz kıyamet gününde Rabbinizin huzurunda birbirinizle davalaşacaksınız. Allah hakkında yalan söyleyen ve kendisine geldiğinde de gerçeği yalan sayandan daha zalim kim olabilir? İnkar edenler için cehennemde yer mi yok? Doğruyu getirenlere ve onu doğrulayanlara gelince, işte korunanlar onlardır. Onlara Rablerinin katında diledikleri her şey vardır. İşte bu, iyilik yapanların ödülüdür. Allah onların işlediklerinin en kötüsünü bile örtecek ve yaptıklarının en güzeliyle de onları ödüllendirecektir.
Allah kuluna yeterli değil midir? Onlar seni Allah dışındaki şeylerle korkutuyorlar. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa artık onu doğru yola ulaştıracak hiç kimse yoktur. Allah kimi de doğru yola ulaştırırsa artık onu da doğru yoldan saptıracak hiç kimse yoktur. Allah güçlü olan, intikam alan değil midir? Sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan, onlar kesinlikle Allah'tır diyeceklerdir. De ki, öyleyse bana söyler misiniz? Eğer Allah bana bir zarar vermek istese, Allah'ın dışında taptıklarınız onun vereceği zararı giderebilirler mi? Ya da Allah bana bir nimet vermek istese, onlar onun vereceği nimeti engelleyebilirler mi? De ki, Allah bana yeter. Güvenenler ancak ona güvenip dayanırlar. De ki, ey kavmim, elinizden geleni yapın çünkü ben de yapacağım. Siz yakında alçaltıcı azabın kime geleceğini, kalıcı azabın kimin üzerine ineceğini bileceksiniz. Biz sana kitabı insanların yararlanması için gerçek olarak indirdik. Artık kim onunla doğru yola ulaşmak isterse bu kendi yararınadır. Kim de doğru yoldan saparsa o da kendi aleyhine sapmış olur. Sen onların üzerinde bir vekil değilsin. Allah insanların canlarını ölümleri anında, ölmeyenlerin canlarını ise uykudayken alır. Ölümlerine hükmettiklerinin canlarını yanında tutar, uykuda olanlarınkini ise belli bir süreye kadar salıverir. Bunda hiç kuşkusuz düşünen bir toplum için ibretler vardır. Yoksa onlar Allah dışında bir takım şefaatçiler mi edindiler? De ki, onlar hiçbir şeye sahip olmayan ve akıllarını kullanmayan şeyler olsalar da mı? De ki, şefaat bütünüyle Allah'a aittir. Göklerin ve yerin hükümranlığı O'nundur. Siz sonunda O'na döndürüleceksiniz. Allah tek olarak anıldığında ahirete inanmayanların kalpleri daralır. Ama Allah'tan başkası anıldığındaysa hemen yüzleri güler. De ki, ey gökleri ve yeri yoktan var eden, görülmeyeni ve görüleni bilen Allah'ım! Görüş ayrılığına düştükleri konularda kullarının arasında ancak sen hükmedeceksin. Eğer yeryüzünde bulunanların tamamı ve bir o kadarı daha zulmedenlerin olsaydı, kıyamet gününde başlarına gelecek o kötü azaptan kurtulmak için onu mutlaka fidye verirlerdi.
Çünkü daha önce hiç hesaba katmadıkları şeyler Allah tarafından karşılarına çıkarılacaktır. İşte o zaman onlar kazanmış olduklarının kötülükler olduğunu anlayacaklardır. Böylece dünyadayken alay konusu yaptıkları şeyler kendilerini çepeçevre kuşatacaktır. İnsan başı dara düştüğünde bize yalvarır. Ancak biz daha sonra ona kendimizden bir nimet verdiğimizde, bu bana ancak sahip olduğum bir bilgiden dolayı verilmiştir der. Aslında bu bir denemedir. Ama onların çoğu bilmezler. Onlardan öncekiler de aynı sözleri söylemişlerdi. Ancak kazandıkları şeyler kendilerine hiçbir yarar sağlamamıştı. Çünkü kazandıklarının kötü sonuçları kendi başlarına gelmişti. Bunların içinde zulmedenlere gelince, onların başlarına da kazandıkları şeylerin kötü sonuçları gelecektir. Onlar buna engel olabilecek değillerdir. Onlar Allah'ın dilediğine rızkı bol bol verdiğini, dilediğine de daralttığını bilmiyorlar mı? Hiç kuşkusuz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. De ki, ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O gerçekten çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize yönelin ve kendinizi O'na teslim edin. Çünkü azap geldikten sonra size yardım edilmez. Siz hiç farkına varmadığınız bir sırada başınıza ansızın inecek olan azap gelmeden önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline uyun. O gün kişi şöyle diyecektir: Allah'a karşı işlediğim kusurdan dolayı yazıklar olsun bana. Ben gerçekten de alay edenler arasındaydım. Ya da eğer Allah beni doğru yola ulaştırsaydı, kuşkusuz ben de sakınanlardan olurdum. Ya da azabı gördüğünde şöyle diyecektir: Keşke ben bir kez daha dünyaya dönebilseydim de iyilik yapanlardan olsaydım. Allah buyuracaktır: Hayır, sana ayetlerim gelmişti, sense onları yalanlamış, büyüklük taslayarak inkarcılardan olmuştun. Sen kıyamet gününde Allah hakkında yalan uyduranların yüzlerinin kapkara olduğunu göreceksin. Büyüklük taslayanlar için cehennemde yer mi yok? Allah takva sahiplerini ise iyi işleri yüzünden kurtuluşa erdirecektir. Artık onlara kötülük dokunmayacak ve onlar üzülmeyeceklerdir.
Allah her şeyin yaratıcısıdır ve O her şeyi koruyup gözetendir. Göklerin ve yerin anahtarları O'nundur. Allah'ın ayetlerini inkar edenler ise ziyana uğrayacak olanlardır. De ki, ey cahiller! Bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi söylüyorsunuz? Andolsun ki sana da senden öncekilere de eğer Allah'a ortak koşacak olursan amelin boşa gidecek ve sen de kesinlikle ziyana uğrayanlardan olacaksın diye vahyolunmuştur. O halde sen sadece Allah'a ibadet et ve şükredenlerden ol. Onlar Allah'ı gereği gibi anlayamamışlardır. Oysa kıyamet günü yeryüzü tam olarak O'nun elinde olacak, gökler O'nun kudretiyle dürülecektir. O onların ortak koştuklarından uzaktır, yücedir. Sura üflendiğinde göklerde ve yerde olanlar Allah'ın diledikleri dışında öleceklerdir. Sonra sura bir kez daha üflenecektir. O anda bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmış beklemektedirler. O gün yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanacak, amel defterleri ortaya konacak, peygamberler ve tanıklar getirilecekler, onlar da hiçbir haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hüküm verilecektir. Herkese yaptıklarının karşılığı tam olarak verilecektir. Çünkü Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir. İnkar edenler bölük bölük cehenneme sürüleceklerdir. Oraya varıp da kapıları açıldığında cehennemin bekçileri onlara, sizin aranızdan Rabbinizin ayetlerini size okuyan ve sizi bugününüzle karşılaşacağınız konusunda uyaran elçiler gelmedi mi diye soracaklar. Onlar da evet gelmişti diyecekler. Ama azap sözü artık inkarcılar için kesinleşmiştir. Onlara şöyle denilir: İçinde sürekli kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Büyüklük taslayanların yeri ne kötüdür. Rablerine karşı gelmekten sakınanlarsa bölük bölük cennete sevk edileceklerdir. Sonunda oraya varıp da kapıları açıldığında cennetin bekçileri onlara, selam size, hoş geldiniz, artık temelli kalmak üzere girin buraya diyeceklerdir. Onlar da, övgü bize verdiği sözü yerine getiren ve bizi dilediğimiz yerinde oturacağımız bu cennet yurduna mirasçı kılan Allah'ındır diye karşılık vereceklerdir. İyi işler yapanların ödülü ne güzeldir. Sen melekleri de arşın çevresini kuşatarak Rablerini övgüyle tesbih ederlerken görürsün. Artık insanlar arasında adaletle hükmedilmiş ve övgü alemlerin Rabbi olan Allah'ındır denilmiştir.